Bana vahyolunmuştur. Ennema ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tek bir Allah'tır. Celle Celaluhu. Femen kâne yercu liqâ'a rabbihi, kim Rabbine kavuşmayı umarsa, femen mene mevsule, her kim ki yercu umarsa, liqâ'a rabbihi, Rabbine kavuşmayı umarsa, felya'mel amelen salihan, salih amel işlemeye devam etsin diyor Allah. Ondan sonra وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا, yaptığı ibadette de hiç kimseye Rabbine ortak koşmasın diyor Allah. Yani riyakarlık yapmasın. Çünkü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi, riyakarlık gizli şirktir. Riyakar. Nasıl? Allah'ın rızasını bırakıp da kulcukların rızasının peşine düşmesi. Bu adam ne kadar gerizekalıdır. Bu adam ne kadar affedersin ahmaktır. Allah'ın rızasını bırakıyor, Allah'ın rızasını bırakıyor, düşmüş kulcukların rızasının peşinde. Falan kes benden razı olsun, o razı olsun, bu razı olsun, o razı. Ya o sen razı olsan ne olur, olmasan ne olur? Sen Allah'a bak. Hiç kimsenin cenneti cehennemi yoktur. Allah'ın cenneti cehennemi vardır. İnsan Allah'a bakması lazım. Allah için olsun yeter demesi lazım. Yani kulcukların, kulların rızasının peşine gitmemesi lazım. Onun için Allah muhafaza bu riyakarlık büyük bir hastalıktır. Allah da kabul etmez. Allah riyakarın amelini asla kabul etmez. Değil mi? Hatta e, Tirmizi'nin naklettiği bir hadis-i şerif var. Kütüb-i Sitte'de geçiyor. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam anlatır. Anamız babamız ona feda olsun. Bir tane tabi'in gidiyor Ebu Hureyre'ye. Ya Ebu Hureyre diyor, bana bir hadis anlatır mısın? Bir hadis anlatır mısın? O hadis Ebu Hureyre'nin aklına gelince Ebu Hureyre bayılıyor. Bayılıyor. Korkudan dolayı olsa gerek. Ama biz söyleyince, dinleyince bize bir şey olmuyor. O ayrı bir dava. Ebu Hureyre bayılıyor, sonra kendine geliyor ve o tabi'in efendimize bir hadis söylüyor, anlatıyor. Diyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ben Allah'ın Resulü aleyhisselatü vesselam şöyle dedi. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Allah'ın Resulüne şöyle işittim. Şöyle dediğini işittim. Dedi ki Allah'ın Resulü aleyhisselatü vesselam dedi ki Allah kıyamet gününde ilk önce üç fırka insana hesaba çeker. Bir kariler, Kur'an okuyucular.
İki zenginler, üç şehitler. Allah Celle Celaluhu kariler, yani o kate ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. O kategoride olan karileri huzuruna, Kur'an okuyucular. Allah ona der ki ben Resulüme indirdim Kur'an'ı, sana öğretmedim mi? O Kur'an okuyucu der ki bela ya Rabbi, öğrettin ya Rabbi. Allah dedi ki bildiğinle ne amel ettin? Ya Rabbi dedi biliyorsun gece gündüz Kur'an'la beraberdim, Kur'an okuyordum. Gece gündüz Kur'an okuyordum. Gece gündüz Kur'an'la beraberdim. Allah dedi ki kezzebte. Sen yalancısın. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Nice insanlar çıkacak böyle. Allah diyecek ki sen yalancısın, benim için yapmıyordun. Allah diyor ki ona sen kezzebte, sen yalancısın. Melekler hepsi ona döndü dedi ki kezzebte, sen yalancısın. Niye? Allah dedi ki benim için okumuyordun Kur'an'ı. Benim için okumuyordun. Millet böyle seni sevsin diye. Millete gösteriş yapmak için, bak ben ne güzel Kur'an okuyorum diye milletin gözüne girebilmek için okuyordun. Yani adam Kur'an okuyor, Kur'an okuyuşu onu cehenneme götürüyor. Niye? Niyet Allah değil. Niyet Allah değil. Allah muhafaza etsin. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Ya Rabbi yüz yirmi dört bin peygamber, başka bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygamber göndermişsin ya Rabbi. O peygamberler hürmetine ya Rabbi. Eğer ki bu dil senin içinse ya Rabbi daha çok dönder. Değilse ya Rabbi dönderme ya Rabbi. Ya Rabbi eğer ki bir amel senin için yapacaksak ya Rabbi çok nasip et. Ya Rabbi eğer senin için değilse o ameli nasip etme bize ya Rabbi. İnsan ne yapacak? İnsanın başına bela olacak. O kari orada dursun. Allah'ın Resulü dedi ki zengin Allah'ın huzuruna gelir. Allah hesaba çekecek. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra size verdiğimiz nimetten tek tek hesabını soracağız diyor Allah. Yani insan başıboş değildir. Allah bir insana bir nimet verdiyse boşuna değildir. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsan başıboş olduğunu mu zannediyor diyor Allah. İnsan başıboş olduğunu mu zannediyor? Gel ondan sonra affedersin içki iç, meyhaneye git, sabahtan akşama kadar keyif et. Ey, ondan sonra o yanında kar kalacak. Yok öyle bir şey. Müslümanlara zulmet, dine zulmet, imana zulmet, namaz kılma, kötülük yap, şeytanın hep dediğini yap, yanında kar kalacak. Yok öyle bir dünya, yok öyle, öyle bir şey yok. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsan başıboş olduğunu mu zannediyor diyor Allah. İnsan başıboş değildir. Sonra Allah Celle Celaluhu zengini alır huzuruna. O kategoride olan zenginleri alır huzuruna. Allah der ki ona, Ben sana bu kadar mal vermedim mi? Verdim ya Rab diyor adam. Ne amel ettim? Ya Rabbi dedi biliyorsun ya Rabbi sıla-i rahim yaptım, sadaka verdim, şunu yaptım, bunu yaptım, onu yaptım. Adam yapmış ha. Allah dedi ki kezzebte, sen de yalancısın. Bütün melekler o adama döndü dedi ki kezzebte, sen yalancısın. Niye? Allah dedi ki benim için yapmıyordun. Fınnın cevabın hadiste geçiyor. Bu adam ne cömerttir diye yapıyordun. İnsanların gözüne girebilmek için yapıyordun. Benim için yapmıyordun. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Şehit de Allah'ın huzuruna gelir. Allah neyle geldi? Şehit diyor ki ben cihatla emrolundum ya Rabbi. Kanımı verdim, Allah ona da sen de yalancısın. Niye? Benim için savaşmıyordun. İlahi kelimetullah için savaşmıyordun. İslam vatanın için Müslümanlara eziyet gelmesin diye savaşmıyordun. Fönnün öyle bu ne kahramandır, ne cömert, ne cengaverdir diye savaşıyordun. Sonra Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'ye iki elini, iki elini onun dizine vurdu. Ebu Hureyre dedi biliyor musun Allah cehennem ilk önce bu tür insanların bu tür insanlara karşı kabaracak. Allah cehennemi bu tür insanlar üzerine musallat edecek. Allah muhafaza etsin. Ha, adam var mesela uyku uyuyor, tamam mı? Niyeti Allah'tır. Ya Rabbi senin için uyuyorum ki sabah namazına kalkayım. Senin için yatıyorum ki sabah namazına kalkayım ya Rabbi. O niyetle uyu, o uyku ibadettir, onu cennete götürüyor. Adam var cami yapıyor, cami yapılışı onu cehenneme götürüyor. Niye? Biri riyakarlık için cami yapıyor, biri Allah için uyuyor. İşte o uyku cami yapılışından daha üstündür. Çünkü Allah Celle Celaluhu Allah'ın Resulü ile anlattı. İnne Allaha muhakkak Allah la yanzuru ila suvarikum ve la ila emvalikum. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Başka hadise ve niyatikum. Allah sizin kalbinize ve niyetlerinize bakar diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Bunun için niyet hep Allah olursa inşallah çok iyi olur. Adam mesela diyelim sabah kalktı işine gidiyor, tamam mı? Ya Rab senin için gidiyorum Allah'ım. Helal kazanmayı sen istemişsin ya Rab. Senin için gidiyorum. Ben namazın yazdıysa vallahi o çalışma hepsi ibadettir. Helal çizgideyse, namazın yazdıysa.
Adam yemek yiyor. Ya Rabbi senin için yiyorum ki güç kuvvet alayım, sana kul olayım ya Rabbi. Diyorsa o yemek yemek de ibadettir. Adam su parasını veriyor mesela. Ya Rabbi senin için su parasını veriyorum ki e, su parasını vermezsem suyumu keserler, abdest alıp sana kul olamam ya Rabbi. Abdest almak için, kul olabilmek için ya Rabbi su parasını veriyorum. Vallahi o para Allah yolunda harcamıştır. Yani güzel niyetle bütün her şeyi ibadete çevirebiliriz. Yeter ki insanın niyeti halis olsun. Allah'ın Resulü ile diyor. Niyetül mümini hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Onun için inşallah biz de bunlara dikkat etmemiz lazım. Niyetimiz hep Allah olsun. Başka hiçbir şey olmasın. İnne Allaha muhakkaki Allah la yakbalu minel ameli. Allah hiçbir ameli kabul etmez. İlla kâne lehu halisen diyor Allah'ın Resulü. Ancak Allah ihlaslı ameli kabul eder. Bunun için hep niyet Allah. Ya Rab sen razı ol yeter ya Rab. İnşallah öyle dersek Allah da bizden razı olur ve bize güzel kul olmayı nasip eder. Onun için burada bu ayet kelimede فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ, kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa Allah'a kavuşacağız. Vallahi Allah'a kavuşacağız. Nasıl şu an bu konuştuğumuz haksa vallahi o günde aynen haktır ve kavuşacağız. Men yercu ve men yercu liqa Allah, kim Allah'a kavuşmayı umarsa fe inne ecelallahi leat. Allah'a kavuşma anı muhakkak ki gelecektir diyor Allah Celle Celaluhu. Muhakkak ki gelecektir. Onun için ona kavuşuncaya kadar gayret edelim, sabredelim, niyetimiz hep olsun. Ve men kâne yercu liqa'a rabbihi, kim Rabbine kavuşmayı umarsa, kim Rabbine, Rabbine kavuşmayı umarsa فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, salih amel işlemeye devam etsin. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا, yaptığı ibadette hiç kimseyi Allah'a ortak koşmasın diyor ayet-i kerime, Kehf suresinin son ayeti. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin bizi. Bize düşen nedir? Bize düşen amellerimizi muhafaza etmek. Amelimizi muhafaza etmek. Yani biz Allah için bir şey yaptıysak onu muhafaza edelim. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabelere bir soru sordu. Dedi ki: "Etedrûne mel müflisu?" Ey sahabeler, müflis, iflas eden kimdir? E, yani e, e istifam. Allah'ın Resulü soruyor. Etedrûne mel müflisu? Müflis kimdir ey Allah'ın Resulü Aleyhisselam? Ey sahabeler. Kalu, sahabeler dediler ki: El müflisu fina men la dirheme lehu ve la meta'a. Ya Resulallah, içimizde dirhemi, eşyası olmayan, kaybeden müflistir. Değil mi? Şu an biz de mesela bize bir baktık, adam birden zengin oldu, bir baktık hepsi gitti. Biz ne deriz? Adam iflas etti.
Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müflisi diyor ki, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kâle, Allah dedi ki innel müflise, muhakkak müflis min ümmeti, benim ümmetimin müflisleri, iflas edenleri ye'ti yevmel kıyameti bis salah. O kıyamet gününe namazla gelir. Yani adam burada namazını kılmıştır. Ve siyam, orucunu tutmuştur. Ve zekat, zekat vermiştir. Ama bununla beraber ve ye'ti kad şatama, namaz kılmıştır, başkasını sövmüştür. Oruç tutmuştur, başkasını sövmüştür. Zekat vermiştir, başkasını sövmüştür. Bir. Ve ye'ti kad şeteme hâdâ, onu sövmüştür. Ondan sonra ve kazefe hâdâ, başkasına iftira etmiştir. Namaz kılmıştır, başkasına iftira etmiştir. Oruç tutmuştur, başkasına iftira etmiştir. Zekat vermiştir, başkasına iftira etmiştir. Ve ekele mâle hâdâ, başkasının malı yemiştir. Yani hem bu ibadetleri yapmıştır, hem de başkasının malını yemiştir. Ve sefeke dima ve sefeke dimâ hâdâ, o, o başkasının bunun kanını dökmüştür. Ve darabe hâdâ, başkasına vurmuştur, dövmüştür. Yani hem bu ibadet yapmıştır, hem bunları yapmıştır. Hani bugün çok yapıyoruz ya gıybet. He. Hem namaz kılmış hem çok gıybet yapmış. Hem yalan, hem namaz kılmış hem çok fesatlık yapmış. Hem namaz kılmış hem kalmadığı kötülük yapmış. Kardeş hele sen bir dur namazına bak ya. Hele sen bir dur bir namazına bak bakalım nerede? Vallahi ya riyakarlık için yapıyorsun. Ben de olsun, kim olsa olsun. Ya eksiklik çok var. Çünkü Allah dedi, ne dedi Ankabut suresinde? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Sizin kıldığınız namaz sizi kötülükten alıkoyacak. Yani kıldığınız namaz sizi kötülüklerden alıkoyacak. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri en büyüktür. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. İşte Allah'ın Resulü anlatıyor. فَيُعْتَ هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. Adam mahşere gelir, Allah adili mutlaktır. Sonra فَيُعْتَ verilir هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. Adamın böyle kimi sövmüşse hasenatları ona, kimi sövmüşse e, o adamı söven kişinin hasenatı sövülene verilir. Malını yiyene verilir. Adamın sevabı alıp ona verilir. Yani hakkı üzerine olan kişi. فَاِنْ نَفِيَتْ حَسَنَاتُهُ, eğer ki adamın hasenatları biterse, mesela adam geldi namaz kılıyordu, şunu yapıyordu, bunu yapıyordu. Bir baktı adam geldi, hele bir sevabı getir bakalım namaz sevabı. Niye? Benim gıybetimi yapmıştın sen.
Adam hak sahibi oluyor. Bana sövmüştün, bana hakaret etmiştin. Yani bu haklar öyle mi kalacak? Adam veriyor, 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 veriyor. فَاِنْ نَفِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ اَنْ يُقْطَعَ مَا عَلَيْهِ. Eğer ki adamın üzerinde hakkı bitmeden hasenatları biterse diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, اُخِذَ مِنْ خَطَيَاهُمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ. Hakkı üzerinde olan kişilerin hataları, günahları alınır, onun üzerine atılır. ثُمَّ طُرِحَ فِي النَّارِ. Sonra yüzüstü cehenneme atılır. Yani demek ki hiçbir şey kaybolmuyor. Biz de kul hakkına çok dikkat etmemiz lazım. Çok riayet etmemiz lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Onun için namaz kılıyorsak, <clears throat> Allah'a secde ediyorsak o namaz bizi kötülükten alıkoyması lazım. Yani Allah'ın Resulü dedi ki işte iflas eden bunlardır. Yani bu dünyada namaz kılmış, sadaka vermiş, oruç tutmuş, zekat vermiş, hayır hasenat yapmış, sadaka yapmış. Bununla beraber başkasını sövmüş, başkasına hakaret etmiş, başkasını şöyle yapmış, böyle yapmış, böyle yapmış. Adam mahşere geliyor, adamın bütün sevaplarını alırlar. Adam böyle kupkuru böyle ortada kalır. Sonra adamın sevabı, adamın üzerindeki hakkı bitmeden sevapları biterse, biterse sonra karşı taraftaki günahını ona yüklerler, sonra yüzüstü cehenneme gider adam. Allah muhafaza etsin. Onun için çok çok dikkatli olmamız lazım. Allah Celle Celaluhu dikkatli olmayı nasip etsin. Bize düşen nedir? Bize düşen de amellerimizi nasıl ki biz e, paramızı muhafaza ediyoruz değil mi? Kimse bizi aldatamıyor. Kimse bizi aldatamıyor. O zaman biz aynen öyle amellerimizi de muhafaza etmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu muhafaza etmeyi nasip etsin. Allah Celle Celaluhu bizi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine af mağfiret etsin. Allah'ın Resulü ne dedi? لَتُؤَدُّونَ الْحُقُوقَ اِلَى اَهْلِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kimin hakkı varsa ehline hakkı iade edilir. Hatta yuqade lişatil cerhai minel şatil karnai. Hatta nihayet e, yukadu e, yukade lişatil celhai min şat, şatil karnai. Hatta boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkı alıncaya kadar, varıncaya kadar bu da alınır. Yani bir boy, Allah'ın Resulü dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir boynuzlu koyun bir boynuzsuz koyuna zulmettiyse, o boynuzuyla hakaret ettiyse vallahi mahşerde o hak ondan alınacaktır. Onun için biz çok çok dikkatli, dikkatli olmamız lazım. Çok çok dikkatli olmamız lazım ve Allah'a kavuşuncaya kadar Allah'a güzel kul olmamız lazım. Beş vakit namazı kesle, kesinlikle ihmal etmeme, etmememiz lazım. Allah ne dedi? وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. Biz kıyamet günü için adalet terazilerini kurarız. Her bir insanın bir terazisi vardır.
فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. Hiçbir nefse zerre miskalca zulüm yapılmaz. فَاِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٌ مِنْ خَرْدَلٍ اَتَيْنَ بِهَا. Adamın yaptığı miskal zerre hardal tanesi kadar da olsa اَتَيْنَ بِهَا, onu biz getiririz. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. Allah diyor ki hesap görücü olarak biz yeteriz. Hesap görücü olarak biz yeteriz diyor. Allah Celle Celaluhu iyi olmayı, güzel olmayı nasip etsin. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam el müslimu ahul müslimi, Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yadlimuhu, ona zulmetmez. Ve la yuslimuhu, onu e, yar, onu yalnız bırakmaz. Demek ki Müslüman Müslümanın kardeşidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle onu yalnız bırakmaz. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Başka bir hadiste Meselel mümini, müminin misali fi tavadihim ve terahhumihim ve taatufihim, merhamet etmede, şefkat etmede, kardeşlikte müminin misali kemeselil ceset, bir ceset gibidir. Ceset diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İzeşteka minhu idvun, o cesedin nasıl ki bir udvu rahatsız olursa, diğer bütün uzuv rahatsız oluyorsa, mümin de öyledir diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani öyle olmamız lazım. Nasıl ki elimiz diyelim böyle rahatsız oluyorsa, bütün vücut rahatsız oluyorsa, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki mümin de aynen öyle. Bir yerde bir mümin rahatsız oluyorsa bütün müminler